Revize imar planı. Eğer %70, %80 çoğunluğun oluru alınmadan, olumlulaşmadan, mağduriyetler en aza indirilmeden kabul edilmez ise, yani 20 tane kitap fuarı yapsan, 50 tane konser yapsan maalesef vatandaşta bir karşılığı yok. Hakikaten Dalaman'ın en büyük meselesi 1/1000 revize imar planıdır. Yani Dalaman'ın hem geleceğini, ekonomisini, sosyolojisini, ondan sonra siyasi gelişmesini, kültürünü, dünya üzerindeki, Türkiye üzerindeki, bölge üzerindeki yerini ve konumunu belirleyecek olan tek şey aslında revize imar planı. Hem ekonomik açıdan bir önemi var, hem de önümüzdeki yıllardaki gelişme trendleri açısından önemi var. Hem de kültürel ve sosyal gelişim açısından bir önemi var. Yani Dalaman'ı bir Marmaris, Dalaman'ı bir Bodrum, Dalaman'ı bir Fethiye seviyesine çıkarabilecek gelişmelerin belki de startını verebilecek bir imar planı.